Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, uzun aradan sonra bir temizlik videosu çekmek istedim sizin için. Sessiz bir temizlik videosu. Ee, umarım hoşunuza gider. Ee, tabii neden video çekemediğim, çekmek istemediğim e, belli yani. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Bu deprem altında kalan arkadaşlarımızdan Allah'ım rahmet eylesin. İnşallah şehitlik mertebesine ulaşmışlardır ve Peygamber Efendimiz'e komşu olmuşlardır. Geri kalanlarına, geri, geri kalanlara Allah'tan rahmet, Allah'tan sabırlar diliyoruz. Kolay bir şey değil. Türkiye'miz çok büyük bir felaket, bir afet yaşadı. Hepimiz birer ders aldık bundan. Aynen. Hayatımı, hayatımızı çok farklı açıdan bakıyoruz. Bakalım şimdi de on ikinci gün bugün.
Spider-Man an.
Depremden sonra yavaş yavaş kendimize gelmeye bakıyoruz.
Muss rot an. Wieso du den Spider-Man an?
Tabii çocuklarla birlikte ev, ev işi, yemek yine de oldu yani.
Ama!
Aynen, hayatımız tekrar nerede bıraktıysak orada devam ediyor. İnşallah tekrar video çekmeye bakacağız. İşimiz devam ediyor. Çocuklar kreşe gidiyor halen. Biz işe gidiyoruz. Yani ama inşallah hepimize bir ibretlik ders vardı bu olayda. İnşallah çok farklı yaşarız artık hayatımızı. Aynen iman ölçüsünde de kendimize çeki düzen verelim inşallah. Evet arkadaşlar, fazla da uzatmayayım. İnşallah bu videoyu severek, beğenerek izlersiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sufriendo del amor, mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Güzeldi ta, e, kek Yunus.
Evet. Ich mach das sauber.
Temizle bakalım.
Das ja.
Şimdi. Evet. Nasıl?
Süper.
Der ist saftig, ne?
Leg da nochmal hin.
Hı, bir daha mı? Nasıl tadı?
Çok fena.
Fena mı?
Hı?
Ben de deneyebilir miyim?
Dur. Schon çok güzel oldu.
<laughs> Ya.
Gel.
Aa, elmasız vereyim. Hmm.
Die Creme ist ja noch flüssig.
Güzel flüssig ya. Hmm, çok güzel.
Ach so.
Pasta da ama şey, içi sulu sulu, kuru değil.
Wirklich sehr, sehr saftig.